Evet, on dördüncü sorumuz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra itilaf devletleri Osmanlı topraklarını işgale başlamıştır. İlk direnişin başladığı yer neresidir? Dostlar, Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer, önce onları hatırlayalım, Musul'dur. Anadolu'da ilk işgal edilen yer ise Dört Yol'dur. Ve işgallere karşı ilk direnişin başladığı yerde yine Dört Yol. Dört Yol'da Kara Mehmet Çavuş adı verilen bir adamımız var. Bu adam Fransızlara karşı ilk kurşunu sıkarak direnişi başlatır. Hatta bu durum ilk Kuvayi Milliye olarak yorumlanır. Yani ilk defa Kuvayi Milliye nerede ortaya çıktı derse Dört Yol'dadır. Ee, ve kime karşı direniş başlattı derse Fransızlara karşı. Ama Batı'da teşkilatlı düzenli bir şekilde Kuvayi Milliye'nin kurulması derse o da Ayvalık cephesinde yüz yetmiş ikinci Alay Komutanı olan Ali Çetinkaya. Dostlarım, Ali Çetinkaya burada Batı'daki ilk Kuvayi Milliye'mizi, teşkilatlı ilk Kuvayi Milliye'mizi kuracak. Ama Kuvayi Milliye ruhunun ortaya çıkması dört yolda e, Kara Mehmet Çavuş'la beraber olacak. Evet, bunun dışında diğerlerine takılmayın. Bunlarla ilgili zaten zamanı geldikçe konuşacağız.